Ayı Balumu bir keresinde Balumu adında bir ayı. Balumu her zaman Dir'in onu kabul etmesini istemişti. Ama onlar Balumu'yu hep dışlıyorlardı. Göl kenarında yalnız başına dolaşırken kendi yansımasını suya baktı. O yansımadaki ayı kimdi acaba? Balumu neden beni sevmiyorlar diye düşündü. Belki de onlar gibi olmalıydı. Bunun cevabını aramaya karar verdi. Korkusuzca ağa tırmandı, böcekler topladı ve ormanda koştu. Bütün bunlar diğer hayvanlardan onay alabilmek içindi. Günler geçti, Balumu her gün daha da yoruldu. Ne yaparsa yapsın, diğer hayvanlar onu görmezden gelmeye devam etti. Bir akşam gölün karşısına oturdu ve içi bir tuhaf oldu. Acaba mutluluğu bulabilecek miydi böylece? Küçük bir kuş Balumu'nun yanına kondu. Neden üzgünsün diye sordu. Balumu hissettiklerini anlattı kuşa. Seni kuşça olduğun gibi sevmeliyiz, başka türlü değil. Bu sözler Balumu'nun kalbini ısıttı. Balumu artık anlamıştı ki önemli olan başkalarının onayını kazanmak değildi. Kendisini sevmeliydi öncelikle. Göle bir kez daha baktı. Yansıyan gerçek Balumu'ydu artık. O an itibarıyla hiçbir onay aramaya gerek duymadı. Göl onun sığınağı oldu. Kendi dünyasında özgürce yaşamaya başladı. İşte böylece ormanda onu kabul etti.
Şimdi indirin.